Evet arkadaşlar, şimdi bunları bir defa ileri yangında hazır değil bunlar. Hazırlıyorsunuz. Neye göre? Size göre, kendinize göre. Çünkü bedenleri bunların öyle bir şey yok, standartı yok. Ancak gevşetmeniz lazım. Eğer bunları gevşetmezsen süren az, giymekte zorlanırsınız. Sıkıntı şu. Şu görmüş olduğunuz gösterge, eğer kendinize doğru tutarsanız bunu, buradaki bar iki yüz elli üç yüz bar. Direkt suratınıza patlayabilir. Onun için her zaman terse doğru tutuyorum. Terse doğru tuttuktan sonra bunun vanası buradadır. Açıyorum. Açtım vanasını. Daha sonra bakıyorum. Çeviriyorum, bakıyorum. yüz elli bar. Okey. Daha sonra kapatıyorum. Kapattıktan sonra burada bunun test yaptığımız düdük testi vardır.
Hocam ileri yangın görüyorsunuz herhalde.
Düdük testi vardır. Bu düdük testini kontrol ediyoruz buradan. Anladık mı arkadaşlar? Yani düdük testini ne yaptık? Kontrol ettik. Bunun giymesini bir size bir anlatacağım. En kolay giyme metodu bunun. Alıyorum bunu bu şekilde. Buradan tutuyorum. Daha sonra alıyorum bu şekilde. Kafamdan geçirdim. Anladık mı arkadaşlar? Daha sonra burada gençlerini alıyorum. Elimle tersten. Alttan sonra bunu buraya bir atıyorum. Anladık. Daha sonra şu kısımları maskeyi çıkaracağım mecburen.
Hortuma takıldı hocam, hortumdan.
Yok.
Yardım edelim mi?
Yok yok.
Dolandı.
Normalde bunu kendinizin giyebilmesi lazım. Tamam mı? Daha sonra bunu çektim bak. Çektim. Çektikten sonra bunu alıyorum. Atıyorum buraya. Daha sonra bunu bu şekilde. Nerede kaldı bu? Buramda kaldı. Daha sonra vanasını açıyorum. Tekrar. Gauge'ine bakıyorum. Okey. En önemli şeylerden bir tanesi de bu kısım arkadaşlar. Bunlar da yine gevşek olması lazım. Eğer gevşek olmazsa gene sıkıntı. Ve bunları kontrolsüz güç yapmıyoruz.
Bu şekilde tutuyorum. Alıyorum buradan. Bu şekilde. Kafama geçiriyorum. Daha sonra yine karşılıklı. Derin bir nefes almanız lazım. Yoksa devreye girmez. Eğer buğulanma yaparsa burası bu şekilde bir hava veriyorsunuz. Verdikten sonra normal devam ediyor. Anladık. Daha sonra buradan da çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorsunuz. Bu sonuna kadar açılır. Kapatırken de yine kapatıyorum. Kapattım. Bak bitti. Gelmiyor var. Açtım. Geldi. Çıkartırken de yine aynı şekilde karşılıklı. Buradan, buradan, üstten, alttan veriyorum. Buna basmazsanız hava vermeye devam eder. Anladık mı arkadaşlar? Bunu çıkartırken de yine aynı şekilde buradan alıyorum bunu. Şu kısımdan basıyorum. Çıkıyor. Tekrar bunları gevşetiyorum. Sol elimi attım. Bakın şurada tutacak yer var. Bu tutacak yerden bunu tutuyorum, koyuyorum. Bunlarda yüksek basınç vardır. Yani iki yüz elli üç yüz bar. Bu bizim için sıkıntı. Eğer bu düşerse, çok hızlı yere vurursa sıkıntı. İşte burada ne oldu? Tuzlu su. Vücudumuzda ne var? Tuz var. Tuz olduğu için de bunlar aşınıyor. Onun için bunu mutlaka yıkamanız lazım. De- dezenfekte etmeniz lazım. Anladık? Sorusu olan var mı arkadaşlar? Yok. Şimdi bunları gene tek tek yiyeceğiz. Ama maskeyi takmayacaksınız. Tamam. Teşekkür ederim. Tamam, kapat.